Zaman. İnsanlığın en büyük yanılsaması. Her şeyin sırasıyla aktığını sandığımız o çizgi aslında iç içe geçmiş dönüp duran bir daireden ibaret. O dairenin içinde tekrar ve tekrar aynı soruya çarpıyoruz. Ben kimim ve benim kaderim kimin yazgısı? Predestination tam da bu sorunun filmi aslında. Bu sadece bir bilim kurgu filmi değil, aynı zamanda kimliğin, aidiyetin ve özgür iradenin üzerine kurulmuş bir felsefi bilmece. Film ilk bakışta bir zaman yolculuğu hikayesi gibi görünse de izledikçe aslında bunun bir kimlik ve kendini arayış yolculuğu olduğunu anlıyoruz. Ve bu yolculuk en sonunda izleyiciyi kendi varoluşunu sorgulamaya zorluyor. Film bize zaman dairesi kavramını sunuyor. Gelecek geçmişi yaratıyor, geçmiş geleceği doğuruyor. Ki nispeten bu da biraz spoiler. Bir neden sonuç zinciri yok. Her şey aynı anda var oluyor ve işte tam bu noktada aslında Predestination bizi köşeye sıkıştırıyor. Kahramanımız ya da kahramanlarımız aslında tek bir kişi. Jane, John, Barkeep, Fizzle Bomber hepsinin varlığı farklı zamanlardaki yansımalar. Peki bu ne demek? İnsanın kendi ebeveyni, kendi çocuğu ve kendi düşmanı olabileceği fikri sana mantıklı geliyor mu? Yani sokakta birine çarpsan ve ona aşık olsan, o kişinin kendin çıkma olasılığı sence ne kadar? Mümkün değil gibi dursa da maalesef çok yüksek. Jane aslında filmin kalbi. Yetimhanede büyüyen, kim olduğunu bilmeyen, hayatı boyunca dışarıdan bakıldığında eksik hissettirilen bir karakter ve daha sonra cinsiyet değiştirip John oluyor. Ardından Barkeep'le yolları kesişiyor ve tam olarak burada biz bir tokat yiyoruz. Jane aslında kendi çocuğunu doğuruyor ve o çocuk büyüyüp John oluyor. Yani hem kendi annesi hem de kendi babası oluyor. Yani kendiyle birlikte olup kendini doğuruyor. Biraz karışık. Ama ikinci izleyişimde benim için taşlar çok daha net yerine oturmuştu. Bunun aynı zamanda bence sembolik de bir anlamı var. Kimliğimiz gerçekten bizim kimliğimiz mi yoksa toplum, kader ve zaman tarafından mı şekillendiriliyoruz? Bu soru biraz da bu filmin sorusu aslında. Fizzle Bomber paradoksu çok daha komplike bir durum. Filmin en vurucu kısmı bu. Barkeep'in gelecekte Fizzle Bomber'a dönüşmesi, yolculuğun sonunda kahramanımız kendi düşmanına dönüşüyor. Buradaki paradoks bunu sorgulatıyor. İnsanı suçluya dönüştüren şey kendi doğası mı yoksa koşullar mı? Kendiyle yüzleşen insan kaderinden kaçabilir mi? Film bu sorulara maalesef çok net ve kesin bir cevap vermiyor. Cevap daha çok izleyiciye, yani bize bırakılıyor.
Çünkü belki de en büyük bomba insanın kendi içindeki. Tematik olarak bence yalnızlığı çok vurguluyor. Jane yalnız çünkü ailesini bilmiyor, tanımıyor. John yalnız, kimliğini arıyor, kendini arıyor. Barkeep yalnız çünkü zamanı kovalarken kendini kaybediyor. Ve Fizzle Bomber da yalnız. Çünkü herkes ondan nefret ediyor. Ama hepsi tek bir kişi. Yani filmin bize vermeye çalıştığı ana tematik mesajda insan en çok kendine yabancıdır. Daha basit bir düzlemde, daha sade bir setting görüyoruz aslında. Çünkü odak aldığımız şey bunlar değil, aksine karakterlerin iç yansımaları ve iç patlamaları. Zaten gördüğümüz mekanlar sınırlı. Bir bar, bir otel odası, bir hastane. Ama bu mekanlarda öylesine büyük sorular soruyoruz ki evrenin kendisi kadar geniş hissettiriyor bu sorular. Felsefi olarak gerçekten varoluşçuluğu bize çok güzel sorgulattığını düşünüyorum. Kaderim gerçekten benim elimde mi, bana mı ait? Özgür irade var mı yoksa seçimlerim önceden yazıldı mı? Jane ve John karakteri kimlik değişimiyle aslında şu sorunun bedenleşmiş hali oluyor. Bir insanı insan yapan şey nedir? Bedeni mi, ruhu mu yoksa hafızası mı? Predestination izleyiciyi öyle bir noktaya taşıyor ki film bittiğinde sadece karakterin değil, kendi hayatında bir döngü içinde olup olmadığını sorguluyorsun. İster istemez kendime şu soruları sordum. Peki ya biz de aynı döngünün içindeysek? Peki ya seçim sandıklarımız aslında önceden yazılmış bir senaryonun parçalarıysa? Sen şu an bu filmi izlemiş olan sen aslında kendi geçmişine mi bakıyorsun? Film koskocaman bir soru işaretiyle kapanıyor çünkü gerçek cevap aslında yok. Sadece bir döngü var. İşte bu yüzden Predestination tam anlamıyla bir kader bilmecesi. Bir bilim kurgu kılıfına bürünmüş felsefi bir deney gibi görünüyor aslında. Zaman herhangi bir çizgi değil, zaman bir dairedir. Gel gelelim bu tarz filmlerde çokça gördüğümüz solucan deliği mantalitesine. Solucan deliği uzay ve zamanın iki farklı noktasını birbirine bağladığı varsayılan tünel benzeri bir yapı aslında. Yani evrende çok uzak iki nokta arasında bir kestirme yol gibi düşünebilirsiniz. Einstein'ın görelilik teorisine göre uzay ve zamanın bir kumaş parçası gibi eğilip bükülebildiğini hayal edebilirseniz ve eğer bu kumaş parçasındaki iki noktayı büküp birbirine değdirirseniz normalde ışık yılları sürecek mesafeyi anında geçebilirsiniz. İşte bu tünele Einstein-Rosen Köprüsü deniyor. Yani halk arasındaki adıyla solucan deliği. Teoride eğer solucan delikleri var olabilirse sadece mekanlar arasında değil, zamanlar arasında da yolculuğun mümkün olabileceği söyleniyor. Bilim insanlarımız henüz gerçek bir solucan deliği gözlemleyemediler fakat fiziksel denklemlerde bunun imkansız olduğu görünmüyor. Bu yüzden çoğu bilim kurgu filmlerinde ya da dizilerinde, işte Interstellar, Predestination, Donnie Darko gibi yapımlarda solucan delikleri bizim sıkça karşımıza çıkıyor.
Videonun sonuna gelirken Ekşi Sözlük'te başlıkta bulduğum bir entry'yi size göstermek istiyorum.